MERES Arıcılık, doğadan soframıza.
Değerli arkadaşlar merhaba. Arılığımıza geldik. Şimdi bir usulen bir kontrol yapacağız ama bunun öncesinde ben şöyle bir şey getirdim. En son artık bunlardan birer tane koyacağım. Varroa şeridi. Ondan sonra artık bir daha kovanları açmayacağım. Bununla birlikte bir de eşek arısı için kuru maya getirdim arkadaşlar. Kuru maya. Onu biraz sulandırıp o tuzakların içerisine onlardan bırakacağım. Onun kokusunu da çok eşek arıları cezbedici buluyor. Ona da gelenler oluyor. O sebeple hani bir nebze faydası olursa düşüncesiyle onu da denemiş olacağım değerli arkadaşlar. Zaten üzerlerine birer tane kek bırakmıştım ben. Fondon bırakmıştım. Şimdi artık besleme işi falan bitti. Şu saatten sonra hiçbir şey olmaz. Eğer böyle çok şey varsa invert verebilirsiniz. Ama artık hani çok fazla yapabileceğiniz bir şey kalmadı açıkçası. Biz de bir genel bir kontrol yapalım. Hem de en son artık yani Kasım ayı girdi. Birer tane şey bırakacağım. Şimdi hava sıcaklıklarının düşmesinden dolayı bunların salınımı biliyorsunuz sıcaklıklarla birlikte oluyor. Aşırı sıcaklarda çok yoğun bir buharlaşma oluyor. O sebeple arıyı dışarıya da atabiliyor. Ama bu mevsimlerde gece sıcaklıkları 7-8 derece, gündüz sıcaklıkları da maksimum 20 derece falan oluyor. Böyle olunca da bunların hani maksimum zaten süresi 10-15 gün arası. Varroa şeritlerinden bahsediyorum. Ama böyle şey olduğu zaman, hava sıcaklıklarının düşük olduğu zamanlarda salınım biraz daha geç olduğu için birazcık daha uzun süre şeyde kalabilir. Yani bu bir ayı falan bulabilir. Tamamen salınım olması. O sebeple şimdi ben bunlardan bırakacağım kovanlara birer tane. <clears throat> Ondan sonra da size şeyi göstermeye çalışacağım. Nedir onun adı? Kuru maya. Kuru ekmek mayası. Onunla <clears throat> şey yapacağım arkadaşlar. Daha önceki yaptığım şurada bir tane şeyim var. Bakayım. Oo.
Görüyorsunuz. Bunu şerbet ve şeyle yapmıştım. Sirkeyle. Görüyorsunuz bu dolmuş. Bunları boşaltacağım ben arkadaşlar. Ondan sonra o kurumaya şeyini bunlara vereceğim. Şimdi şu aparatımızı şöyle yerleştirelim. Yine de eldivenimizi takalım biz. Çünkü arkadaşlar bu şey, arılar ilkbahar ve sonbaharda genelde ister istemez hırçınlaşıyor. Açlıktan dolayı, şeyden dolayı. Şöyle birazcık çevirsek görünüyor mu bilmiyorum ama inşallah görünüyordur. Çünkü şey biraz ters geldi. Şöyle mi yapsak bunu? Heh. Şimdi daha iyi. Daha net. Bir de bu arkadaşlar bu şeylerde bu varroa şeritlerinde genelde hani bunlar doğal falan yapanlar da var ama genelde bunlarda kimyasal olabileceği düşüncesiyle, yani kimyasaldan kastım arı sağlığına zarar vermeyen ama varroa zararlısı için etkili olan rulamit, flumetrin içeriğinde onlar olduğu için eldiven kullanmanızı tavsiye ederim ben. Bunları açarken elinizde eldiven olması her zaman iyi olur arkadaşlar. Bu eldiveni biraz da zor açılıyor. Ha. Şimdi bu şeyden şu ürünü göstereyim ben size. Bu üründen arkadaşlar güneşte tam vuruyor ama vallahi görünüyor mu bilmiyorum açıkçası. Ben bu üründen memnun kaldım arkadaşlar.
Şeyden gayet güzel. Varroa dökmesi de çok iyi. Ben naçizane bunu tavsiye ederim. Yani ben bunu kullanıyorum. Hani bunu kullanın anlamında da söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ben bundan memnun kaldım. Tavsiye ederim. Etkili bir ürün. Şöyle bir tane çıkarttım hemen. Evet, kekimizi de tam şey yapmamışlar ama nereye bırakalım bunu? Şöyle bırakayım. Tamam. Gayet güzel oldu. Şimdi bunu bu şekilde yapmakla biz arkadaşlar yani bir 45 gün biraz çok olur da yani bir aylık bir yine varroayla bu sayede mücadele etmiş olacağız. Siz de bunu arılığınızda deneyebilirsiniz, koyabilirsiniz. Faydası olur, zararı olmaz. Fazla koymayın ama arkadaşlar. Fazla koyduğunuz zaman bu şey yapabilir. Nedir onun adı? Fazla koyduğunuz zaman koku yoğun olduğu için arıyı rahatsız edebilir. Salkımı bozdurabilir. Arıyı dışarıya attırabilir. O sebeple çok şey yapmayın. Bir tane koymanız yeterli. Şöyle bırakalım bunu da. Evet. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar videoyu ben burada durduracağım. Ondan sonra arılıktaki işimi bitirdikten sonra en son şey işine başlayacağım. Şu eşek arısı için dediğim gibi bir şey getirmiştim kurumaya. Onunla ilgili bir şey yapacağım. Onu da videonun arkasına eklerim. Ondan sonra da videoyu sonlandırmış olalım. Şimdilik kapatalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kabın içerisine şeyleri koydum. Hamur mayasını koydum. Ya bunun içerisine aslında çok az bir miktar şeker de koyabilirdik ama şu an hazırlıksızım. Unutmuşum daha doğrusu. Şeyi koymayı, şeker koymayı unutmuşum. Şöyle yapalım bunu. Az bir şey su ilave edeceğim buna.
Karıştıralım bunu. Ya bunun kokusuna sinek de geliyor. Ağ kelebeği de geliyor. Ama birazcık dediğim gibi yani siz evde hazırlarken bunu şimdi göstermek için böyle ufak bir şey yapıyorum ben ama bilgi babında. Bunun içerisine bir tatlı kaşığı kadar şeker, bir yemek kaşığı kadar da sirke koyarsanız, ölçüsü de ne kadar diyelim, yarım paket şey koyun, maya koyun. Üstüne bir su bardağı kadar su ekleyin. Bir yemek kaşığı kadar sirke, birazcık da bir tatlı kaşığı kadar da şeker koyarsanız sanıyorum daha cezbedici bir hale gelebilir arkadaşlar. Ben 3 paket vardı yanımda. 3 paket şey karıştırdım. Maya karıştırdım ben buna. Normalde evin önündeki ben kara sinekler için filan yapıyordum bunu. Ama eşek arıları da giriyordu. Öyle bir fikir oluştu. Yani daha önce böyle bir şey izlemedim aslında. Hani bir yerden görüp de şey yapmışlığım yok ama deneyeceğim bakalım. Eğer şey olursa, faydasını görürsek diyeceğiz arkadaşlar, bu daha verimli, bunu kullanabilirsiniz şeklinde bunu söyleyeceğim size. Şurada boşalttığım şeyler var. Şunların içerisine şöyle ayarlayayım. Biraz biraz koyacağım.
İnşallah verimli olur. Umut ediyoruz. Ya aslında eşek arıyla alakalı biraz araştırma yapmıştım ben. Orada da yurt dışında şöyle bir şey yapıyorlar. Eşek arısı kışın sadece ana arısı kışlıyor. O da bir kovukta, bir delikte, bir yer altında bir yerde kışı tek başına geçiriyor. Ve ilkbaharda proteine, yani ciğer tarzı şeylere daha çok meylediyor. Çünkü yavru atacak. Sonbaharda da değerli arkadaşlar şekere, şerbete saldırıyor. Yapacağımız şey aslında şu, yani yurt dışında uygulanan prosedürden bahsediyorum. Yurt dışında bu arıların uyanmasıyla birlikte şeylere tuzak kuruyorlar. Tuzaklarda da arkadaşlar ana arıyı hapsederek eşek arısının çoğalmasını engelliyorlar. 2, 4, 6 tane şöyle yapmış olalım. Eşek arısını sonbaharda, düzeltiyorum, ilkbaharda şey yaparak, ana arılarını hapsederek onların çoğalmasını, üremesini engellemiş oluyorlar. Böylelikle kolonilerin çoğalmasını engelliyorlar. Ama biz çok fazla aldırış etmiyoruz. Açıkçası tek tük şey gördüğümüz için, eşek arısı gördüğümüz için umursamıyoruz. Veya iş yoğunluğundan dolayı bu işi atlıyoruz, unutuyoruz. Ama sonrasında başımıza bela oluyorlar bu şekilde. Yani bunu böyle lokal çözümlerle sonradan sonraya çözmeye çalışıyoruz ama emin olun çok faydası olmuyor. Yani ya aşırı bir eşek arısı nüfusu oluyor. Yani sizin yaptığımız bu tuzaklar onun önüne geçemiyor. Yani ya kovanı söndürüyor ya anayı öldürüyor, koloni gidiyor filan falan. Ya bu tarz sıkıntıları sonbaharda biz çok sıklıkla yaşıyoruz. Ya bütün arıcıların muzdarip olduğu bir konu aslında bu. O sebeple aklınızda kalsın bu. İlkbaharda arılar uyanmaya başladığında tuzaklar kurup eşek arısı için çıkan, uyanan, kıştan çıkan eşek arılarının ana arılarını hapsederek o civarda kolonilerin üremesine engel olunabiliyormuş arkadaşlar. Böyle bir çalışma var yurt dışında. Bunu siz de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunları şeye bırakayım. Arılığın içerisine bırakayım. Sonrasında size bir sürprizim olacak. Bakalım nasibimizde bugün ne varmış. Bir şöyle bir araziyi bir dolaşacağız bakalım. Evet kıymetli dostlar. Şimdi onları şeye bıraktık. Arılığımızın içine bıraktık. Şurada geçenlerde kavak mantarı toplamıştım. Bir bakalım eğer varsa bugün de nasibimizde bir şeyler. Bunları toplayalım birlikte. Burada çok bir şey yok. Ah. Evet. Gördüğünüz gibi kavak mantarımız bizi bekliyor. Şunu şöyle koyalım. Şöyle ayarlayalım ama bu arada şeyde devriliyor. Ha. Bakalım. Evet. Şuradan başlayalım bakalım. Bismillah. Şimdi mantarın zamanı arkadaşlar. Bizim dostlarımız şeylere gidiyorlar. Evet. Gördüğünüz gibi kavak mantarımız. Hatta birkaç gün önce de gelsek süper olacakmıştı ama yine de fevkalade görüntüsü. Nevalemizi toplamış olalım bu vesileyle. Şimdi şöyle gayet güzel.
Geçenlerde geldiğimde de toplamıştım. Şimdi daha bakalım kavakların dibine. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Maşallah maşallah. Evet. Şöyle. Allah bereket versin. Gayet güzel. Ah, şöyle bakalım şunların diplerine de var mı? Evet, burada da var. Bunun zamanı geçmiş ama. Maalesef. Bu zamanı geçmiş. Geçen gün buralardan toplamıştım bir hafta önce. Var ama küçükmüştü de. Maalesef hepi topu bu kadarmıştı. Ve şuna bakalım.
Maalesef burada da yok. Bu arkadaşta var mı? Yok, bunda da yok. Neyse, Allah bereket versin. Yani sonuçta yiyeceğimizi aldık. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle paylaşacağımız şey bugünlük de bu kadar olsun. Arılığı görüyorsunuz. 50 metre falan mesafede. Bizim çayda suyumuz akmaya başlamış. Yazın tamamen kurumuştu burası. Arı suya şu aşağıda bir yer var. Gölet oraya kadar gidiyordu. Burası da yakın gerçi de. Ama su gelmiş. Evet. Böyle araziyi de göstermiş olayım sizlere. Kıymetli arkadaşlar, görüşmek üzere. Başka videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.